Gözyaşı yok bu gece. Son gecemizi hüzne boğmayacağım. Mutlu edeceğim seni.
Esaret dizimizin yeni bölümünde, Ceyhun Hira'ya verdiği sözü tutacak, Afife Ceyhun'la bir daha asla görüşmeyecek, Orhun Afife'nin yaptıklarını bir süre daha öğrenemeyecek, Hira ise bu sırrın açığa çıkmadan gitmek isteyecek, Afife Hira'nın hiçbir şey anlatmaması için elinden geleni yapacak, Sultan'ın yeniden bir hamle yapıp Hira'nın gitmesini isteyecek, öte yandan Elif Akif'in başına gelenlerden kendini sorumlu tutacak ve Aziz'in ona sunduğu tüm eziyetlere boyun eğecek, Suzan yine kendini kurtardığına oldukça sevinecek, Elif bundan sonra Akif'e daha yakın olmak isteyecek ve Akif'e yakınlığı Suzan'ın sonunu getirecek. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.